Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve eğer yeniyseniz abone olarak ailemize katılmayı unutmayın lütfen, seviliyorsunuz morfolarım. Gülüşüne düşmeyeni de ne bileyim.
잘못 사용하셨어요. 네. 집중할게요. 죄송합니다. 죄송합니다. 아, 집중할게요. 죄송합니다. 네.
Mezuniyetini her izlediğimde keşke orada olmuş olsaydım düşüncesi geliyor aklıma. Çocuğumun her zamanki halleri, tek merak ettiğim şey elinde ne var ki sansürleme çabasına girmişler.
뭐야? 이 뭐야? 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 이게 뭐야? 와, 뭐야?
Jimin'in suratına baksanıza ya, yemek istiyorum, birazcık da Jimin ve J-Hope güzelliğini izleyelim. Adamın yürüyüşü bile karizma resmen. Yavrum baban şekerci miydi senin?
여러분, 사랑해요.
사랑합니다.
Tarzına mı düştüm, dansına mı bilemiyorum. O kulaklarını koparacağım şimdi bak, bu kadar tatlı olman kalbime zarar.
어? 이게 뭐예요? 전용기 아니에요?
이게 전용기 티켓.
Videonun sonuna geldik, hoşçakalın minnoşlarım, kendinize iyi bakın.